Demir. Gel. Gel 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 gel. Aa, gel. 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 Al. Al annesi baba. Gel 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 gel. Gel. Aferin sana. Gel gel. Aferin. Şimdi de buraya gel. Gel. Aa, uçtu. Hoppa. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Al. Düt düt. Düt düt. Al. Al. Gel. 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 Düşersin gel. Gel. Gel gel ağzına koyma gel. Düştü. Düştü. Hoppa. Aa. Gel. Gel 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 gel. Demir. Al al oğlum al. Al al. Gel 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 gel. Al. Yürü. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Al. Al oğlum al al. Al. Düştü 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 düştü. Tut tut. Tut kendini. Düştü. Hı. Tut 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 düşersin. Ha, düştü düştü düştü. Tut. Düşersin. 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 Ah, attı. Git al. Nerede? Kumanda nerede? Git al. Al oğlum. Git kumandayı al. Hii, ağzına koyma.
Ağzını koyma oğlum. Git, git al, git al. Nerede? Emzik nerede emzik? Demir gel. Demir al. Ah, Defne yürümeyi öğretiyorum ona koltukta. Koltuktan yürümeyi öğretiyorum. Aha, bak koltuklara tutuna tutuna buraya geliyor. Gel buraya otur kızım. Bak şimdi nasıl gelecek. Çağır Demir'i, sana doğru gelsin.
Demir.
Geldi. Geldi, kumandayı gör.
Gel.
Al bunu böyle yap. Geldi gel. Ah, yo, buna gelsin diye.
Hayır.
Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz kızım, gelsin diye. Anlamıyor musun? Vermeyeceğim. Bak şuraya koy ki gelsin. Nasıl yürüsün? Nasıl yürüsün? Bunu görecek, gelecek. Koy buraya şakacıktan. O gelince hemen alacağız.
Baba.
Al. Demir al. Al. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Al. Al gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Çağır Defne. Gel. Aha geliyor dur. Geliyor dur. Gel gel gel. Gelince alacağız dur. Gelsin bir. Yürümeyi öğrensin. Bak ayaklarıma bak bak. Geliyor. Gel gel. Bak kameraya çekiyorum. Gel gel gel. Aa, salla böyle gelsin. Salla. Gel. Gel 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 gel. Ağzına koyma. Aa. Uş. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam tamam gel gel al oğlum al. Al. Tamam gel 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 gel. Aa. Gel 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 gel. Aa, bak bak bak. Al al al. Al Demir al al. Al oğlum al al al.
Ne?
Defne çık oradan. Defne çık. Gel. Al. Tamam al al oğlum al al al. Al kumandayı. Oy anne oy anne. Defne uzağa koyacağız ki yürüsün. Yakında olmaz. Şuraya. Çık ki gelsin. Tamam çık o zaman. Çık çocuk yürüsün.
Yürü oğlum yürü. Tamam annem tamam. Yürü oğlum yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Tut kendini.
Ben de bir keresinde düşmüştüm.
Tamam anne.
Ben kuaförcüye gittim anne.
Alkış. Alkış. Gel gel gel. Alkış. Demir'e alkış. Ah. Al oğlum. Ah. Oy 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 oy.
Bu birazcık oldu.
Tamam annem al al al.
Fokus fokus sen eşek ol. A I A I de.
Ay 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 ay. Gel oğlum gel. Gel. Yürü.
Ojeleri kurudu.
Oy ben sana ölürüm.
Ojeleri kurudu.
Gel gel gel.
Ojeleri kurudu.
Oy annesi gel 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 oğlum. Oğlum. Tamam anne kurban olsun.
Tamam. Anne seni de yapayım mı?
Tamam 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 tamam.
Ama kelebeğim. Anne bu ışıklı olur değil mi?
Oy annesi kurban olsun dur.
Oo, sümük varmış gerçekten. Onu da alıyor.